Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videom ikinci kendin yap videom olacak. İlkini izlemediyseniz de linkini şuraya bir yere bırakacağım. Bu videomda diğerinden bir tık daha farklı olarak bu sefer daha çok pantolon paçalarına yöneldik. Şu anda çok trend olan pantolon paçalarındaki püsküllerini yapacağız. Ben daha doğrusu yapmaya çalıştım. Şu hazır hali ama birazdan videoya başladığımız zaman hazırlanışını göstereceğim. Bu da çok kolay, çok basit, iki tane ya da üç diyeyim e, malzemeyle yapılıyor. Hemen göstereyim. Biri küçük bir şöyle makas. Benimki biraz kırık ama gayet işe yarıyor. İstersen şöyle kaş e, makasları denilen şeylerle yapabilirsiniz. Çünkü ince ayrıntılara gireceğiz. Daha iyi oluyor şöyle ince uçlu olması. Bir tanesi yine bir önceki videomun yıldızı olan cımbız. Çoğunluğu zaten cımbızla ve makasla yapacağız. Ama isterseniz büyük bir makasla da yapabilirsiniz. Ben önce o şekilde başlamıştım. Yani bazı bölümleri kesmeye ama daha sonra elim buna alışınca buna devam ettim. Siz nasıl isterseniz. Bir de riper denilen bir e, dikiş ürünü var. Dikiş riperi de deniyor yanlış bilmiyorsam. Ben hiç görmemiştim. Öyle bir üründe de aslında kenarları açıyorlar ama bulabilirsiniz. Ona da bakabilirsiniz. Ben pantolon paçalarının özellikle benim boyuma göre böyle püsküllerini bulamıyordum. Ben de kendim yapmak istedim. İsterseniz bunu ben yıkamadım. Yıkadıktan sonra daha güzel bir görünüm sağlıyor aslında. Ama böyle hazır olarak göster göstermek istedim. İlk paçasını daha önce yapmıştım. Yan yana onları göstererek zaten sizlere de yapacağım. Birazcık sabır istiyor, istiyor diğeri gibi. Ama bence çok kolay, çok pratik. Umarım hoşunuza giden bir video olur ve umarım ki size faydalı olur. O zaman izlemeye devam edin.
İsterseniz şu şekilde de yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani direkt buradan bu şekilde keserek bir tarafını bırakabilirsiniz. Ya da yine bu tarafından girebilirsiniz. Fakat ben buna e, tam tersini yapmıştım. İki tarafı da biraz zorlanarak açtım. Şimdi yine biraz zorlanarak açacağız. Bu uygulama sizin nasıl kolayınıza geliyorsa, yani bir tarafı öyle bir tarafı öyle de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bir tarafını yaptık şu şekilde. Açtım. Fakat en sinir bozucu kısım şu ipleri çıkarabilmekte. Bunları biraz temizlememiz gerekiyor ne yazık ki. Şöyle çekerek ya da keserek de yapabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi daha temiz oldu. Daha temiz bir görüntü oldu. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Şimdi bitirdik. İki tarafı da açtık. Artık e, püskül yapma işlemine başlayacağım. Şöyle şu şekilde hemen gösterirsem. Şu beyaz ipleri mutlaka görüyorsunuzdur. Bunları bazen elinizle bile rahatlıkla çekebileceğiniz zamanlar olacak. Bazen dolanıyor olabilir. Şu şekilde geliyor zaten. Gö- gösterebildim mi bilmiyorum. Tekrar yapıyorum. Şöyle aldım. Dediğim gibi elinizle çekebilirsiniz. Bu işlem biraz sürüyor. Sabırlı olun.